Sağ olun.
Eczacılar Günü.
Genelde böyle şeylerle karşılaşmadığımız için.
Evet, öyle bir şey sanmam.
Şey değil, evet.
Çok teşekkür ederim efendim.
Gününüz hayır olsun. Meslek camianızda inşallah sağlık, sıhhat, huzur içerisinde çalışmak nasip etsin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kutlamaya geldik.
Teşekkür ederiz. Çok incesiniz.
Allah meslek hayatında başarılar diliyoruz.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Tüm meslek camianıza kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Bugün nöbetçi gününüze denk geldi. Onların diğerlerinin selamını da sizlere aktarıyoruz.
Sonra aynen hepsini toplu olarak alıyorum ben de.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Peki. Kolay gelsin diyoruz.
Hoşça
Sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Yani hizmetlerinizden de memnunuz. Ee, yani burada özellikle park, bahçe hizmetlerinde çok ilgi alaka gösteriyorlar. Tam karşımızda olması dolayısıyla.
Daha da, daha da, daha da gelin. Bu şimdi burada bir sağ, e, katlı otopark yapacağız.
Evet, evet.
Bu okul büyüyecek. Burası biraz daha değişecek. Aşağıda daha büyük bir park yapılacak. İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah, İnşallah.
Peki. Allah hayırlı işler nasip etsin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Allah kolaylık versin. Meslek hayatınızda başarılar diyoruz. Tebrik ediyoruz. Bir temsilci şöyle öne gelirse günün anlamını tak. Peki.
Elinize reçete varsa.
Eczacılar Günü'nüzü kutlu olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım.
Ne?
Buradayız efendim.
Peki.
Çok teşekkürler.
Başarılar diyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi bir fotoğraf alabilir miyiz?